Yemekten kalkarken, doyduktan sonra, hatta yemek esnasında elhamdülillah demek en güzel yemek duasıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den farklı dualar yaptığına dair bize bilgiler ulaşmıştır. Ama hepsi bu eksendedir. Mesela şöyle buyurmuş: Elhamdülillahillezî at'amena ve sakana ve cealena minel muslimin. Bizi yediren, içiren ve Müslümanlardan yapan Allah'a hamdolsun. Bu ve benzeri dualar yapılabilir ama yemek yedikten sonra elhamdülillah diyen hamd etmiştir. Yemek için gerekli duayı yapmıştır. Yemeklerde uzun, görkemli duaların bir manası yoktur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.